Abi bir ekmek parası.
Evin var mı senin?
Yok abi.
Sokakta kalıyor. O zaman sana sahip çıkıyorum.
İşte o tacizci.
Seni kim bu arabaya koydu? Yani sen ben onlara söyleyebilir miyim?
Abi.
Kim bıraktı?
Sorma abi. Allah razı olsun.
Bir yandan seninle sohbet edelim ya, konuşalım.
Abi beni takip ediyorlar şimdi, öyle çok sohbet etmeyelim.
Bak gel şurada kenara otur da vereyim sana.
Oraya oturmayayım.
Abi direğin dibinde.
Bakırköy meydanındaki o tacizciyi açıklıyoruz.
Bak ben sana söyleyeyim bak. Ben burada arkadaşlar hep ekip. Ben sana yarın sana burada kim karışırsa yemin ederim bunlar var ya burada sürüm sürüm durum var oldular.
Sağ ol abi. Sağ ol abi.
Sen benim bak.
Abim sağ ol.
Canım benim canım, seni çok seviyorum.
O tacizci herkesin içinde Zahide Yetiş'e bakın nasıl davrandı. Söyledikleri inanılır gibi değildi.
Bak ben sana söyleyeyim bak. Ben burada arkadaşlar hep ekip. Ben sana yarın sana burada kim karışırsa yemin ederim bunlar var ya burada sürüm sürüm durum var oldular.
Sağ ol abi. Sağ ol abi.
Sen benim bak.
Abim sağ ol.
Canım benim canım, seni çok seviyorum.
Zahide Yetiş para istedi. O bakın neler söyledi.
Evin var mı senin?
Yok abi.
Sokakta kalıyor. O zaman sana sahip çıkıyorum.
Yüzlerce kişi arasında işte böyle taciz etti.
Sağ ol abi.
Sen benim bak.
Abim sağ ol.
Canım benim canım, seni çok seviyorum.
Bu görüntüler uzun süre hafızalardan çıkmayacak.
Bak ben sana söyleyeyim bak. Ben burada arkadaşlar hep ekip. Ben sana yarın sana burada kim karışırsa yemin ederim bunlar var ya burada sürüm sürüm durum var oldular.
Sağ ol abi. Sağ ol abi.
Sen benim bak.
Abim sağ ol.
Canım benim canım, seni çok seviyorum.
Sağ ol abi.
Sen benim bak.
Abim sağ ol.
Canım benim canım, seni çok seviyorum.
Tüylerim diken diken oluyor izlerken. Allah'ım böyle şeyleri Allah yaşatmasın. Hadi bu bir gizli çekimdi. Asla böyle bir şeyle karşılaşacağımı düşünmemiştim. Burada insanlar ne kadar iyi yürekli, iyi niyetli demeye gittik. Ama bakın bu kadar iyi yürekli insanlar arasında bir de neyle karşılaştım? Yani bu dokunmalar, bu sarılmalar, yani anlatamam. Bunu ancak yaşayan bilir. Ben şimdi yaşayanları daha iyi anlıyorum. Bir şey yapamıyorsunuz, acizsiniz, çekilemiyorsunuz. Ve düşünün yani oradaki kadıncağızın gerçek duygularını düşünmenizi rica ediyorum. Yani gidecek hiçbir yerim olmasaydı ben ne yapacaktım? Karnım aç, gidecek bir yerim yok. Adam bana diyor ki ben sana sahip çıkarım. Seni kim bu hale getirdiyse diye böyle. Verdiği para da ne kadar biliyor musunuz? Asla küçümsemek için söylemiyorum. 10 kuruş, 5 kuruş. Yani bir ekmek parası alamam ben o parayla ve ekmek parası diye de yalvarıyorum adama. Ve rica ediyorum gitmeyelim, bak bu kenara otur orada vereyim sana diyor. Sanki yani çok büyük bir para verecek ya da dert dinleyecek. Benim dert dinlemeye de ihtiyacım yok ki, orada görüyorsunuz yani. Güven vermeye ve kandırmaya çalışan bir tacizci o adam. Ve ne yazık ki böyle durumlarda kadınların ne yapacağını bilememesi, mecbur kalması, çok çok içler acısı durumlara düşmesi çok kötü bir şey. Bakın şu dokunmalar, hiç bunlar sakın yanlış anlamayın, iyi niyetle, iyi yürekle yapılmış şeyler değil yani. Bu böyle hafifçe ben iktirmeye çalışıyorum ve geri geri gidiyorum bir süre sonra ama umurunda değil. Üstüme üstüme gelip tekrar kaldığı yerden devam edip soru sormaya, bana sahip çıktığını düşünmemi sağlamaya çalışan bir adam. Üstelik rahatsız olduğumu belli ediyorum. Abi diyorum, bacımsın diyor ama sokakta gördüğü bir kadınım ben. Ve yaklaşık 3-4 dakika sonra seni seviyorum dedi bana adam ya. Böyle bir şey var mı? Böyle bir şey var mı ya? Yok vallahi hiç beni görmesi falan ya da böyle güzel müzel yok orada öyle bir şey. Bu sarılmalar, bu dokunmalar, bakın o el neredeyse aşağı doğru gitmek üzere, biraz daha hani biz bu işe devam etsek. Allah kimseye bunları yaşatmasın. Allah kimseye aciziyet vermesin, mecburiyet vermesin. Her zaman böyle insanlar karşısında, yani insan demeye bile imtina ediyorum inanın. Asla durmamak ve yılmamak lazım. Karakola gideceğiz, polise gideceğiz, başka insanlardan yardım alacağız. Yani bir de adamın hani bu okşayışları, bu şeyi o kadar hani tatlı tatlı böyle iyi niyetli gibi gösteren bir halde yapıyor ama orada aslında eliyle sıkıyor. Siz fark edebiliyor musunuz?
Bakın şurada sanki böyle kolumu yokluyor ve sıkıyor ve hani kendimi zor tuttum yani aslında burada girişmemek için. Arkadaşlarımız da bu arada çok tedirgin oldular. Gerçekten yani ekibim çok başarılı ve biraz da duygusal bir ekip. Aslında burada çoktan müdahale ederlerdi. Bende mikrofon var ve benim bir şey söylememi bekliyorlar. Çünkü doğru değil böyle durumlarda müdahale. Çünkü bunun devamı var. Ama şu rahatsız eden olaylara bir müddet dayanıp ondan sonra arkadaşlar dedim. Arkadaşlar dedikten sonra da hemen gelip aldılar şükür ki. Ama Allah'ım kimseye yaşatmasın.
Böyle durumlarda sadece dua etmek yetmez. Böyle durumlarda benim çok katı fikirlerim var. Muhakkak surette kadına taciz ve çocuğa taciz. O daha da büyük bir problem.
Çok, çok.
Biliyorsunuz bu yıl ne kadar çok çocukta üzüldük. Bunu yapan insanların çok ağır cezalar alması gerek. Çok çok ağır cezalar almalı ve insanlar buna cesaret edememeli. Yapmaya meyili olanlar bile yapamamalı. Kanunlar değişmeli gerekirse buradan milletvekillerimize de çağrı yapalım. Değişsin o kanunlar ve çocuğu ve kadını taciz edenler artık toplumun içinde yaşayamasın.
Kesinlikle. Bravo.
Burada çok katı tedbirler almak gerekir. Bu son derece önemli bir şey.
Bu sokakta alenen yaşanan bir şeydi. Otobüste, metrobüste, dışarıda size yardım amaçlı gelen hanımlar, ne olur kayıtsız kalmayın.
Kesinlikle.
Sakın utanıp sıkılmayın. Siz utanacak değilsiniz. Onların utanması lazım.
Kesinlikle. Bunu yapan utanmalı.
Hani ben bunu söylemeyeyim, yapmayayım, etmeyeyim. Adam böyle otobüste size yaklaştı, dokunuyor, bir şey yapıyor, nefesini hissediyor. Bir de beni kokladı ya. Şu görüntüleri bir daha. Peki, bir daha izleyelim.
İstanbul'un göbeğinde böyle taciz görülmedi.
Abi bir ekmek parası.
Evin var mı senin?
Yok abi.
Sokakta kalıyor. O zaman ben sana sahip çıkıyorum.
İşte o tacizci.
Seni kim bu arada diyorum? Sen ben onlara bana söyleyebilir miyim?
Abi.
Kim bıraktı?
Sorma abi. Allah razı olsun.
Sen burada mısın? Bir yandan seninle sohbet edelim ya, konuşalım.
Çok. Abi beni takip ediyorlar şimdi, öyle çok sohbet etmeyelim.
Bak gel şurada kenarı da vereyim sana.
Oraya oturmayayım.
Kapının dibinde.
Bakırköy meydanındaki o tacizciyi açıklıyoruz.
Bak ben sana dedim bak. Ben burada bizi arkadaşlar hep ekip. Ben sana yarın sana burada kim karışırsa yemin ederim bunlar var ya burada sürüm sürüm durum var oldular.
Sağ ol abi. Sağ ol abi.
Sen benim bak.
Yok abim sağ ol.
Canım benim canım. Seni çok seviyorum.
O tacizci herkesin içinde Zahide Yetiş'e bakın nasıl davrandı. Söyledikleri inanılır gibi değildi.
Bak ben sana söyleyeyim bak. Ben burada bizi karışırsa hep ekip. Ben sana yarın sana burada kim karışırsa yemin ederim bunlar var ya burada sürüm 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 karakollar.
Sağ ol abi. Sağ ol abi.
Sen benim bak.
Yok abim sağ ol.
Canım benim canım. Seni çok seviyorum.
Zahide Yetiş para istedi, o bakın neler söyledi.
Evin var mı senin?
Yok abim.
Sokakta kalıyor. O zaman sana sahip çıkıyorum.
Yüzlerce kişi arasında işte böyle taciz etti.
Sağ ol abi.
Sen benim bak.
Yok abim sağ ol.
Canım benim canım. Seni çok seviyorum.
Bu görüntüler uzun süre hafızalardan çıkmayacak.
Bak ben sana söyleyeyim bak. Ben burada bizi karışırsa hep ekip. Ben sana yarın sana burada kim karışırsa yemin ederim bunlar var ya burada sürüm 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 karakollar.
Sağ ol abi. Sağ ol abi.
Sen benim bak.
Yok abim sağ ol.
Canım benim canım. Seni çok seviyorum.
Sağ ol abi.
Sen benim bak.
Yok abim sağ ol.
Canım benim canım. Seni çok seviyorum.
İşte utanmadan bir de seni çok seviyorum diyor ya. Yani inanılır gibi değil aslında. Bakın bir saat içinde olup bitenler. Çocuk tacizleri, kadınlara yapılan tacizler. Lütfen sessiz kalmayın. Utanacak birisi varsa bu asla siz değilsiniz. Çocuklarınıza da lütfen mahrem yerlerini öğretin. Bilsinler yani. Bir başkası dokunduğu zaman bunun dokunulmaması gereken bir yer olduğunun farkına varsınlar. Yani kaç yaşında olursanız olun. Bunun güzellikle, çirkinlikle, açık giyinmekle, kapalı giyinmekle, bak kadının bakılacak, suratına bakılacak hali yok yani orada. Adam ona rağmen fırsatı değerlendirmeye çalışıyor. Yani bu nasıl bir insanlık, nasıl bir bilmiyorum yani işte her yerde var. Bu adamlar her yerde var ne yazık ki. Ama bu işin tek bir galibi vardı. O da gerçekten Anadolu insanı. Anadolu insanının yaptığı, biz ekipçe zaten muhtemelen ikincisini çekmeye fırsat bulamayız. Çünkü ilkinde Türk insanı, Anadolu insanı yardım eder demiştik. Fransa'da ne oldu, Türkiye'de ne oldu? Anadolu insanı, bu toprağın insanı gerçekten fark yarattı.